Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Gençlik Kolları Başkanı Bayram Kaçaner'den isim vermeden A K P iktidarına geçinemiyoruz eleştirisi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Gençlik Kolları Başkanı Bayram Kaçaner, son bir ayda protestolar, gençler, gözaltılar ve tutuklamaların kamuoyunda sıkça yer aldığına dikkat çekilen açıklamada, gençleri tehdit olarak gören anlayışa karşı dayanışma vurgusu yapıldı. Açıklamada son bir ayda aynı kelimeleri defalarca kez yan yana işittik. Protesto, gençler, gözaltılar ve tutuklamalar. Partimiz fark etmeksizin, ismimiz fark etmeksizin, iktidarın gençleri tehdit olarak gören anlayışına karşı büyük bir dayanışmayla aynı mücadeleyi veriyoruz denildi. Açıklamanın devamında korkmayın gençlerden, korkan iktidar ise soluğunu kelepçelerde, zindanlarda, adliye koridorlarında alıyor ifadeleri kullanıldı. Sefalet ücreti değil, insanca bir yaşam istiyoruz. Kaçaner yirmi yedi Aralık Cumartesi günü Kadıköy'de gerçekleştirilen yürüyüşe de yer verdi. Açıklamada yirmi yedi Aralık Cumartesi günü akşam saatlerinde Kadıköy Gençlik Kollarımız sefalet ücreti değil insanca bir yaşam istiyoruz diyerek açıklandığı gün açlık sınırının altında kalan asgari ücrete karşı bir yürüyüş ve basın açıklaması yaptı. Arkadaşlarımız anayasal hakları olan gösteri ve yürüyüşü demokratik ve barışçıl sınırlar içerisinde gerçekleştirdiği ifadelerini kullandı. Yürüyüşte dile getirilen sloganları ise Kaçaner şu şekilde aktardı. İşçi, emekçi sandıkta hesap soracak dedi. Sefalet ücretine hayır dedi. Kurtuluş yok tek başına dedi. Ya hep beraber ya hiçbirimiz dedi. Bayram Kaçaner, Kadıköy Gençlik Kolları Yöneticisi Bilge Kağan Şarbat'ın tutuklanmasına tepki göstererek, anayasal hakkını kullanan demokratik bir protestoya katılan Kadıköy Gençlik Kolları yöneticimiz Bilge Kağan Şarbat'ı bir sloganı gerekçe göstererek haksız, hukuksuz bir biçimde tutukladılar dedi. Bilge Kağan Şarbat'ın öğrenci olduğunu hatırlatan Bayram Kaçaner, Bilge Kağan on dokuz yaşında, Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümü hazırlık öğrencisi. Bir ay sonra final sınavları var. O etliye, sütlüye karışmadan sıcak evinde oturabilirdi. Ama o gün orada yürüyen yüzlerce insan gibi Bilge Kağan da yoksulluğa, sefalete, geleceksizliğe sessiz kalamadı dedi. Açıklamanın devamında bilinsin ki Bilge Kağan'ın tek suçu bu halkı çok sevmektir. Bilge Kağan'ın tek suçu yoksulluğa, sefalete, geleceksizliğe karşı çıkmaktır. Başka da hiçbir suçu yoktur. Alnı ak, başı diktir, tertemizdir denildi. Kaçaner gençliğe yönelik baskıları vurgulayarak vicdandan, merhametten yoksun yöntemlerle gençliği susturmaya çalışan Mücadelemizi baskılamaya çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız ifadeleri kullanıldı. Ekonomik tabloya ilişkin değerlendirmelerde ise şu sözlere yer verdi. On milyonlarca insana açlık sınırının altında asgari ücret reva görülmüş. Mutfaktaki yangın ülkeyi sarmış. Bu ülkede çalışan insanların yüzde elli yedisi asgari ücret alıyor. Yani ülkenin yarısından fazlası açlık sınırının altında yaşam mücadelesi veriyor. Öğrencilerin yaşadığı ekonomik sıkıntılara da değinen Kaçaner, milyonlarca öğrenci şanslılarsa burs, değillerse kredi olarak aldıkları K Y K bursuyla geçinmeye çalışıyorlar. Yani günlük yüz T L ile. Günlük yüz T L ile karnınızı doyuramaz, bir kahve bile içemezsiniz dedi. Açıklamanın son bölümünde dayanışma mesajı vererek şu ifadelere yer verdi. Birimiz özgür değilsek hiçbirimiz özgür değiliz. Açıklandığı gün açlık sınırı altında kalan asgari ücrete, sefalet ücretine karşı çıktığı için tutuklanan Kadıköy Gençlik Kolları yöneticimiz Bilge Kağan Şarbat yalnız değildir. Arkadaşımız serbest bırakılmalıdır. Basın açıklaması gençlere yönelik gözaltı ve tutuklamalara karşı dayanışma çağrısı ile sona erdi. Açıklamada Cumhuriyet Halk Partisi gençlik örgütlerinin baskı ve tutuklamalara karşı tutumunu sürdüreceği vurgulanırken, anayasal haklarını kullandıkları gerekçesiyle tutuklanan gençlerin serbest bırakılması çağrısı yinelendi. Açıklamanın sonunda Kadıköy Gençlik Kolları yöneticisi Bilge Kağan Şarbat'ın yalnız olmadığı belirtilerek tutuklamalara son verilmesi istendi.